Sen yanarlı dönerli falan mıydın lan amına koyayım? Kıyafetin nasıl şu an?
Aa, yo.
Yok normal.
Ananı
Şey işte.
Of sikecek kaçırdım.
İbo şu nasıl bir gen ya?
İbo.
Mesela hangi... Ananı sikeyim.
<laughs> Ya salak. Böyle bir şey Mami.
Oğlum ama çok belli orada benim öyle bir jumpscare yiyeceğim zaten ya.
Aynen.
Ananı sikeyim, sıkıştım.
Anani.
Ölüyor mu?
No bait.
İyileşiyorum ben. Ali aşağı atla iyileşek.
Dodge. Dodge moch.
Dur Mami ölü. Doç şekil. Bu adam...
Al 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 al.
Oy!
Lan ben ölüyordum.
Geliyor geliyor geliyor.
O ne oluyor?
Git hocana otur.
Ölmeyin. Oğlum bu adam niye yaralılar oğlum? Bekle. Alo.
Oy! Yattı. Aa bak herkes de onun için seferber oldu, görüyor musun? He? O ne amına koyayım? Korktum. Çık çık. Niye amını dolaba girersen. 1 2 3. Woo! Iron Maiden ne alaka ya? Aa! Ya ne alakası var? Dur sırf şeyini 1 1 2 3. Abi bayılıyorum ya. Ananı sikim ya. Tamam. Abi Elif'in indirdiği palete bak. Ben Hüseyin'cim hoş geldin, merhaba. 16-9 vuracakmış gibi hissediyorum ama vuramıyor. <clears throat> Tamam, güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel satışlar.
Tamam, şimdi ölebiliriz muhtemelen. Bunu atacağız. O. Vuramaz. Oyda. Ah, çok iyi. Oğlum bayağı içimden geçti lan bu arada. Perspektif herhalde. <clears throat> Çok iyi mind game. Oo. NT. Big NT bakalım. Oradan kovalayacak belli yani. Artık yeter. Allah Allah, dalga mı geçiyorsun? Bro, chest açışıma geliyor adam ya. Kovala bari, gel tam kovala. Ha, aynen yani böyle delikanlı gibi. Tövbe tövbe. İstemezsin, önemli değil. Bir daha kaldır. Ya gerek yoktu. Güzel. Çıkıyor. Bir nefeslendi.
Biz ayarlıyoruz ya.
Direkt saniyesinde buldu ya.
Hayır, onu ayarlıyorum ben ya.
99.
Şey değil o.
Ha, öyle mi? Sen ayarladın.
Şans olayı değil yani.
O zaman hep ayarlasana.
<chuckles> Tamam, 4 tane sıkırıp 4 tane sıkırıp.
Orada palet yedim ha.
Bu ne yapıyor ki orada? Dead Hard atıyor da böyle bir kayboluyor ama yani normal bir Dead Hard değil o. Ay ay ay. Oy, ne güzel geldik lan. Twins OP. Şimdi ne yapıyoruz abi? Bu adam attempt atar diye Victor'a geçiyoruz. Tamam mı? Böyle bekliyoruz, bekliyoruz. Böyle tam attempt atacağı anda böyle hazırlanıyoruz. Böyle amına koyuyoruz. <laughs> Ya gerçekten attı ya. Valla deneyeceğim de kapı nerede? Alamadım.
Yerde bıraktı lan.
Ananı sikeyim. Baltası yokmuş ya. Ha bende alın. La goddamn. Headshot headshot o da. Mısın? Arkan arkan.
Yukarıdan dolanmış shift'le.
One enemy remaining.
Arkada arkada.
Nice jet.
Eline sağlık.
F6.
Spike. One enemy remaining.
Last side.
Don't peek.
Eline sağlık. Sağ.
Rotate Jet.
Here. One enemy remaining.
Eline sağlık. Bir daha var. Eline sağlık.
One enemy remaining. Spike down A.
Bak Şerif'le nasıl koşuyor piç.
Yikes.
A'dan açılıyor. Bir döndü.
One enemy remaining.
Seri girin.
Bu da A. A'da o da.
Eli al. Eli al oynuyor sistemi çözen.
Sus.
Eli al.
Emir dur dolaşma adamlara. Dolaşma. Hatta ben şunu alayım.
30 seconds left.
Ulan manyak.
One enemy remaining.
Herhalde.
Window. Helal lan sana.
Mami. Bunu şey yaz. Benim sabatondan kalma abone.
Yıl lazım.
Heaven var.
Bu yıl versene.
Vurdum arkaya. Helal oğlum. Bir daha. Nice.
Tamam ikisi de orada.
Oğlum var mı ya?
105.
Da vurdum da yıkılmıştır. Nice.
One enemy remaining.
Nice nice nice. Helal.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you.